Kutsal Geyik kanalındasınız. Bugün yüreklerimizi sızlatan ve zihinlerimizi meşgul eden bir konuya değineceğim. 19 Nisan 2025'te Taksim'de yaşananlar. Ana muhalefet partisi CHP, Filistin'deki acıya ses olmak için o tarihi meydana yürümek istedi. Ancak karşılarında bir duvar buldular. Polis barikatları ve valilik engeli. Bu olay Taksim'de zulüm var etiketiyle X'te birçok paylaşım yapıldı. Gelin bu olayı tez, antitez, sentez kavramında beraber inceleyelim. Ve en sonda ulaşacağımız sonucu sizlerin vicdanına bırakarak videoyu kapatalım. O akşam Tünel Meydanı'nda yaşananlar neydi? Bir hak arayışı mıydı yoksa bir provokasyon muydu? Gelin bu gerilimi beraber inceleyelim. Taksim. Burası sadece bir meydan değil, anılarımızın, sevinçlerimizin, öfkemizin yankılandığı bir yer. Ama aynı zamanda ve ne yazık ki yasakların, engellerin de sembolü haline geldi. İşte Cumhuriyet Halk Partisi tam da bu sembolik alanda Gazze'deki drama dikkat çekmek istedi. Soykırıma hayır demek için. Ama daha yürüyüş başlamadan saatler öncesinde metro durakları kapatıldı. Tünel Meydanı adeta ablukaya alındı. O akşam tünelde toplananların gözlerinde hem kararlılık hem de hayal kırıklığı vardı. Anayasal haklarını kullanmak, sadece barışçıl bir şekilde Filistin'in yanında olduklarını göstermek istiyorlardı. CHP yetkilileri polise anayasayı hatırlattı. Suç işliyorsunuz dedi. Kalabalık sloganlarla destek verdi. Taksim halkındır. Ancak karşısındaki duvar aşılmazdı. Polis barikatları geçit vermedi. Zaman zaman gerilim arttı. Arbede yaşandığına dair haberler var. Hatta görüntüler de var. Buyurun beraber izleyelim. İşte bu anlarda engellenmişlik hissi, seslerinin kısılmaya çalışıldığı düşüncesi, orantısız gibi görünen güç kullanımı gibi soru işareti. Tüm bunlar orada bulunanların ve olayı izleyenlerin içinde bir zulüm hissi uyandırmış olabilir. Haklarının gasp edildiğini, seslerinin duyulmadığını hissetmiş olabilirler. Bu duyguyu anlamak zor değil. Peki, bir de gelin devletin gözünden bakalım. Devletin bakış açısı ise bambaşka. İstanbul Valisi Davut Gül net bir dille konuştu. Taksim'in güvenlik nedeniyle zaten yıllardır gösterilere kapalı olduğunu, bu yasağa rağmen ısrarla oraya yürüme çağrısı yapmanın provokasyon olduğunu söyledi. Organizatörleri Filistin gibi kutsal bir davayı siyasi çıkarlar için istismar etmekle suçladı. Polisin sağduyulu davrandığını ancak bu yasa dışı çağrı yüzünden yaralanan memurların olduğunu belirtti. Ve en önemlisi bu çağrıyı yapanlar hakkında suç duyurusunda bulunacağını açıkladı.
Hem halkın gözünden hem de devletin gözünden. Peki gerçek ne? Bir yanda anayasal haklarını arayan, Filistin için sesini duyurmak isteyen bir halk, diğer yanda kamu düzeni ve güvenliği sağlama sorumluluğuyla hareket ettiğini söyleyen bir devlet aygıtı. Saatler öncesinde kapatılan metrolar, tüneldeki abluka, karşılıklı suçlamalar, tüm bunlar yaşandı. Evet, zulüm kelimesi ağır bir kelime ama o akşam tünelde kendini kapana kısılmış hisseden, gerçekten arbedede canı yanan, sesinin boğulduğunu düşünen insanlar için bu kelimenin bir karşılığı olabilir mi? Bence olamaz. Yoksa devletin kuralları uygulama ve olası bir kaosu önleme çabası mıydı her şey? Bu olay haklar ve güvenlik arasında o ince çizgide nerede durduğumuzu bir kez daha sorgulattı. Taksim'in neden hala bu kadar kilitli olduğunu, barışçıl bir gösterinin bile neden bu kadar büyük bir engelle karşılaştığını düşündürdü. Arkadaşlar, Taksim'de yankılanan sesler, yaşanan gerilim hepimizin içinde farklı duygular uyandırdı. Öfke, üzüntü, belki de çaresizlik. Yaşananları zulüm olarak görenler de var, devletin zorunlu bir müdahalesi olarak yorumlayanlar da. Ben size sadece iki farklı pencereden bakmayı sundum. Kararı sizin vicdanınıza bırakıyorum. Kutsal Geyik kanalındaydınız.